Motivasyon sistemi insanda nasıl çalışıyor?
Kendini gerçekleştirmek bir insanı motive etmek için yetmiyor. İhtiyaçlar da ne harekete geçirir?
Motivasyon kırmamak ve var olan motivasyonu canlı tutmak için neye dikkat etmek gerekir?
Bu dış motivasyon yelkenli gemi gibi rüzgara bağımlı gider.
Hı hı.
İç motivasyon buharlı gemi gibi kendi içinden hareketli gider. Hangisi daha iyi hedefine ulaşır?
Rüzgara muhtaç değil. Motivasyon sistemi insanda nasıl çalışıyor? Ne bizi tabir caiz ise harekete geçiriyor, ne bizi durağanlaştırıyor. Bu motivasyon işi nasıl yürüyor?
Tabii motivasyon şimdi genel olarak iki türlü motivasyon. Bir içsel motivasyon, bir dışsal motivasyon.
Hı hı.
İçsel motivasyon kişinin kendi kendini harekete geçirebilmesi. Dışsal motivasyon da dışarıdan bir gücün onu harekete geçirmesi.
Evet.
Bu şuna benziyor. Dış motivasyon yelkenli gemi gibi rüzgara bağımlı gider.
Hı hı.
İç motivasyon buharlı gemi gibi kendi içinden hareketli gider. Hangisi daha iyi hedefine ulaşır?
Rüzgara muhtaç değil. Evet.
İç motivasyon ulaşır. Onun için ama ikisi de önemli. Bazı durumlarda o, bazı durumlarda o gerekebilir. İç motivasyonun yapılan çalışmalarda beyin görüntüleme çalışmaları yapılıyor. Özellikle bağımlılık hastaları. Bağımlılık hastaları bağımlı olduğu maddeye, bağımlı olduğu şeye, ölümüne saldırıyor, koşuyorlar. Şey olacağını bile bile ve hatta kediler üzerinde yapılan bu araştırma var. Kediler böyle mesela balkon, 4. katın balkonda dururken o havada bir kuşu gördüğü zaman atlıyor oraya. Ya düşeceğim, bir yerim kırılacak hiç görmüyor. Öyle bir hedefe kilitlenmiş ki beyni bloke olmuş. Sadece ona, o hedefe odaklanmış. Motivasyonda da yüksek motivasyon olan, içsel motivasyon olanlar da aynı şekilde beyinlerini çalıştırıyorlar. Bir hedef düşünüyorlar, başka şey düşünmüyorlar. Müthiş bir şekilde enerjilerini, beyinleri ne oluyor diye yapılan araştırmalarda şu çıkmış: beyindeki ödül sistemi özel harekete geçiyor. Ödül sistemi burada çok motivasyon önemli. Beynin ödül ceza sistemi var beyinde.
Yani birinci anlamda odaklanmayı anladım.
Tabii.
Odaklanma çok önemli.
Odaklama önemli.
İkinci anlamda da ödül sisteminin çok iyi çalışması lazım.
Beynin ödül sistemini çok iyi kullanması önemli odaklandıktan sonra. Şimdi odaklandığı zaman savaş kaç tepkisi de olabilir, kaçabilir de.
Hı
Bakar tehlike, tehdit olarak görer, kaçar. Ama tehdit olarak görür, çözülebilecek bir şey görürse atlar üzerine.
hı.
Mesela şehitler nasıl ölümüne odaklanıyorlar ve ölümüne konunun üzerine gidiyorlar. Aynı şekilde bunu nasıl yapıyor bir şehit? Yani ölmek en büyük sermayesi insan nedir? Hayat sermayesi, ömür sermayesi.
Hı hı.
Onu tehlikeye atıyor. Onun için niye atıyor? Nasıl oluyor? Bu kişiler önce biyolojik araştırmalar var bu konuda. Beyindeki ödül sistemleri harekete geçerse bir insan kendini ölümüne harekete geçirebiliyor. Kendine yüksek bir enerji ve güçle harekete geçiriyor.
Hocam şu mu demek yani büyük bir ödülü kazanacağına inanması mı gerekiyor?
İnanması yani bir kere burada neyse o yaptığı mücadeleye değecek bir şey olması lazım. Beyninde ya Kısa vadeli ödül ya da orta veya uzun vadeli ödül olması gerekir.
Sonuç.
Şimdi hayvanlardaki ödül motivasyon sistemi şöyle çalışıyor beyinlerinde. Kısa vadeli zevklere göre çalışıyor. Avı görür, yakalar, biter. Ondan sonra başka bir av vardır, ilgilenmez onunla.
Hı hı.
Karnı doymadı, biter.
Hı hı.
Onlar yemek, içmek, üremek, barınmak ihtiyaçlarına göre motivasyon çalışıyor. Ama insan bu temel ihtiyaçlar yetmiyor insan için. İnsan soyut ihtiyaçlar peşinde de aynı motivasyonu yapıyor. Hayali ihtiyaçlar için de yapabiliyor. Gelecekteki ihtiyaçlar için, beklentiler için de yapabiliyor kişi. Bunu kullanmasına bağlı. Hayal dünyasını, duygu dünyasını kullanmasıyla ilgili. Yani motivasyonda beyinde ödül sistemi aşırı çalışıyor. Bağımlılık hastalarının beyindeki normaldeki yollar patika gibiyken o kişilerin beyindeki ödül yolları otoban gibi oluyor.
Hı.
Daha çok ödül istiyor, doymuyor. Onun için madde almak zorunda. Onlar almazsa çıldıracak gibi oluyor ve hatta mesela gidiyor alkol alıyor. Daha kapağını açmayı beklemeden kırıp içiyor. O derece bir şey düşün yani.
Hı hı.
Çılgınca bir arzu var, istek var. Motivasyonun bu biyolojik boyutu, psikolojik boyutunda da motivasyonun kişi motivasyon yani kendini harekete geçirebilmesi için, içsel motivasyon için diyorum. Harekete geçirebilmesi için kişinin bir ihtiyaç hissetmesi lazım. İhtiyaç hissederse harekete geçiriyor.
Hı hı.
İhtiyaç hissedince istek uyanıyor. İstek uyandığı zaman enerji geliyor, harekete geçiriyor kendini. İstek uyanmazsa biliyor ama harekete geçirmiyor. İhtiyacım var diyor ama oturuyor tembel tembel. İhtiyaçlar da ne harekete geçirir bir insanın?
Hı hı.
İnsanın eğer insanlık bir şeydir. Maslow'un psikososyal ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır biliyorsun.
Hı hı.
En tapasında yemek, içmek, üremek gibi. Ondan sonra işte kişinin güvenlik ihtiyacı, kendi güvende hissetmesi, saygı, sevmek, sevilmek ihtiyacı, saygı görmek ihtiyacı, kendini gerçekleştirmek ihtiyacı.
Hı hı.
Ama son yıllarda Maslow 1970'te vefat ediyor. Vefat etmeden önce birkaç tane makale yayınlıyor, birkaç tane mektubu var. Kendini gerçekleştirmek bir insanı motive etmek için yetmiyor. İhtiyaç hiyerarşisinde en üstte başka bir ihtiyaç var. Self transcendency ihtiyacı diyor. Self transcendency de kendini aşmak ihtiyacı. Yani kendini aşma ihtiyacı var insanda.
Hı hı.
Yani insan kendini gerçekleştiği zaman ben her şeyi elde ediyorum ya.
Kendisi bir eşiğe. Hı hı.
Benim her şeyim var. Daha ne deyip bırakmıyor kendini insan. Daha böyle müzikte, sanatta, resimde, ölümde, ölümden sonrasında maddi, manevi, somut, soyut konularda daha yüksek şeyleri yapmak istiyor. Ama bunun içinde muhakkak bir insanın insani hayatın anlamıyla ilgili bir şey olması gerekiyor.
Hı hı.
Yaşam felsefesi olması gerekiyor.
Kendi eşiğini yükseğe taşımak istiyor insan.
Tabii bu artık temel ihtiyaçlar karşıladıktan sonra insan Soyut ihtiyaçlara odaklı bir şey vardır. Yani uğrunda çile çekmeye, uğrunda yorulmaya, terlemeye bir ihtiyaç, bir amacın olması lazım. Amaç olmazsa anlam olmuyor. Anlam olmazsa da ihtiyaç hissetmiyor kişi. İhtiyaç hissetmesi için böyle durumlarda iki türlü ihtiyaç hissediliyor. Birisi hesap verme duygusuyla, cezalandırma korkusuyla. Yani mesela bunu yapmazsam sınıfta kalırım, bunu yapmazsam cehennemde yanarım diye bunu yapmak. Bu biraz alışverişe benziyor bu. Bir şey veriyorsun, bir alışveriş yapıyorsun. Ama asıl yüksek ihtiyaç nedir? İnsanın bir şeyi doğru olduğu için yapması. Yani yalan söylememek, sözünde durmak, erdemli olmak. Mesela Sokrates en büyük ihtiyacı insan hayattaki insanın amacı erdemli olmaktır diyor. Ruhun terakkisidir diyor. Erdemli olmak için de sınır yok. Erdemlilik yanında ilerlersin. Ve onun için intihar, ölümü göze alıyor adam. Erdemli olmayı. Yani burada da bir şu anda da mesela Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği yaşam felsefesinde de ne var? En yüksek ihtiyaç rıza-i ilahiyeyi gaye-i maksat yapmak diye geçiyor.
Evet.
Yani Allah'ın rızasını en yüksek maksat yapmak. Allah'ın rızası nerede? Düşüncesiyle hareket ettiği zaman bir insan o bittiği zaman bir adım daha, bir adım daha gidebilir. Manevi olarak o makamlarda ilerleyebilmek için. Bununla ilgili zaten şey de var. İnsan içindeki arzu ve dürtüleri terbiye etmesi demektir bu aslında.
Hı hı.
İhtiyaç hissetmek. Biz hatta şöyle mesela bir İngilizce çalışacak bir üniversite öğrencisi sınava girecek diyelim. Tembellik ediyor, üşengeçlik ediyor. Ona biz motivasyon tekniği şöyle düşünüyoruz. Hadi git biraz gez, boş ver diye içinden bir his geliyor. Bir arkadaşı diyor. O durumla içindeki o çeldirici ve caydırıcı dürtülerdir onlar insanın.
Hı hı.
Böyle arzular, dürtülerdir. Onlara karşı diyoruz ki şu anda o zaman hemen İngilizce çalışma gerekçeni hatırla. Niçin? Sınıfı geçmek için mi? Dili öğrenmek için mi? Yurt dışına gitmek için mi? Doçent olmak için ne? Onu hatırla diyoruz. Onu hatırladığı zaman ileride bu amaca ulaşmak için şu anda bu zevkimden fedakarlık yapmalıyım diyor. Ne oluyor?
Hocam,
O çeldiricilere hayır diyebiliyor. Hayır deme becerisi çalışıyoruz ona. Onun için amaç çok önemli, ihtiyaçları da.
peki insanın çok yüksek bir amacı olsa da, sürekli amacını gözünün önünde tutsa ve kendine onu hatırlatsa da, takdir görmediği zaman motivasyon canlı kalır mı?
Şimdi dışsal motivasyonda ödül ister, peşin ödül ister.
Hı.
Aferin demek gerekir. Hemen ücret gerekir. Hatta beyin çalışmalarında, yani beyin bağımlılıkla ilgili beyin nasıl çalışıyor diye yapılan araştırmada da beklenen ödüller değil, beklenmeyen ödüller beyni en çok çalıştırıyor. Sürprizler.
Hı.
Madde aldığı zaman beklenen ödül değil, beklenmeyen ödülle ilgili beyin bölgesi canlanıyor, aktif hale geçiyor.
Hı.
Sürprizler, beklemedik şeyler, keşifler, ani şeyler, bu gibi.
Tatmadığı bir zevki tadacak.
Yani tadacak, yani yeni bir şeyler denemek, bu yani yeni tecrübe etmek daha beyindeki o sürprizle ilgili yani Yeni deneyimlere açık olmayla ilgili alanı harekete geçiriyor. Yani en çok beyni, en yüksek motivasyon veren o.
Hı hı.
Beyinde, yani beyne haz veren o, motive eden o. Yani bu nedenle ödül, bunu bir piramit gibi düşünürsek en tabanında böyle dışsal motivasyonla hareket eden. Hatta onun için biz mesela üniversitenin web sayfasında bunu yazdık. İnsanın çalışma için motivasyonunun kaynağı aldığı ücret değildir, karakterinin gereğidir diyor. İşini iyi yapması bir insanın, işini iyi yapması ücretin gereği değil, karakterin gereğidir.
Hı hı. İçsel motivasyon bu.
Yani içsel motivasyon. Yani içsel motivasyon olmayan bir kimse bu kadar ekmek, bu kadar köfte der mesela.
Hı hı. Hı hı.
Öyle çalışır. Dış motivasyonla hareket eder onlar.
Hı
Onlar hep hani Facebook'ta bir dürt şey var ya, tuşu, onunla hareket eden insanlardır.
hı.
Devamlı bir şey birilerinin dürtmesi lazım.
O zaman
Onlarla büyük yolculuğa çıkılmaz.
yani dışsal motivasyon çok kalıcı bir şey değil anladığım kadarıyla.
Yani o bir kere ortalamanın altındaki bir insan tipi için o.
Hı.
Ortalama insan için böyle durumlarda iç motivasyonla dış motivasyon arasında denge kurar bunlar ortalama bir insan. Yani bir ideali vardır, dış motivasyonu vardır ama hep ödül alırsa daha çok harekete geçer ortalama bir insan. Onun için marifet iltifata tabidir demiş atalarımız.
Hı hı.
İşte o ortalama insan için.
Hı.
Ama hakikaten özellikle yani yaptığı çalışmaların görüldüğünü, yöneticiler tarafından görüldüğünü, ailesi tarafından, anne baba tarafından görüldüğünü gördüğü zaman çocuk daha çok motive olur, anlaşıldığını hisseder. O da onun psikolojik ihtiyacıdır, hakkıdır o. Yani ortalama bir insan böyledir. Sen de dış motivasyon hiç lüzum yok sana demek bir insana haksızlık olur. Çünkü hepimiz insanız, hepimiz takdir, övgü, onay sözlerine ihtiyacımız var.
Hı hı. Peygamber Efendimiz de kullanmış.
Tabii.
Yani ashab-ı kiram hakkında her birisi için ayrı ayrı onun özelliklerine ait övücü ifadeleri var.
Tabii. Sevdiklerinize yüzünü söyleyin diyor işte. Bunlar hepsi yani dışsal motivasyondur.
Hı hı.
Ama çok yüksek ruhlu insanlar var ki onların hiç motivasyona ihtiyacı yoktur. Kendi motivasyonları yeter. Doğru olduğu için yapmayı başarırlar.
Bu enerjinin tükenmesi normal bir şey mi? Bunun bir yöntemi var mı?
Tabii bunun için yani kişinin sonuçta biz canlı bir varlığız, insanız.
Hı hı.
Tahta değiliz, robot değiliz, mekanik bir varlık değiliz.
Et, kemik, sinir.
Onun için yani öyle, onun için muhakkak evet aynen öyle iniş çıkışlıdır ruh halimiz, duygu halimiz.
Vehbi Vakkasoğlu hocamızın tabiriyle.
Motivasyon açısından da öyle yani zaman zaman bir insan bir damla suda boğulur, zaman zaman denizlere sığmaz gibi bir ruh hali içerisine girer. Buna eskiler inkıbaz, inbisat halleri denir. Yani bunal, kaspas halleri, bunaldığı hal böyle çok iyi olduğu zaman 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 çok ferahladı. Bu duygu durumunda hepimizde olabilecek şeylerdir. Bu motivasyonda da bir şeyi yapmak için enerji gerekiyor. Yani o işi yapmak için çok kuvvetli bir gerekçe gerekiyor. Kendimizi harekete geçirebilmek, yapabilmek için yüksek bir amaç gerekiyor ve bunun için engelle karşılaştığı zaman zaten bu engelle karşılaştığı zaman engelleri Aşmaya çalışılır kişi. Demotive olabilir, motivasyonu kırılabilir. Bu engelle karşılaşıp motivasyonun kırılması beklenen bir şey. Bir olur, iki olur, üç olur. Zor bir şeyle karşılaştığı zaman bazı kişiler hemen pes eder. Motivasyon düşük.
Yani şevkim kırıldığı zaman depresyona girdim demek değil, değil mi?
Değil. Moral bozulur çünkü hayattaki hayat yolculuğu dağa çıkmak gibidir.
Hı hı.
Yani çiçekli yollar yoktur orada. Taşlı yollar vardır.
Hı hı.
Zahmetli yollar vardır. Kar, kış, soğuk vardır. Tepelere çıkınca daha da zorlaşır, daha da çok artar.
Evet.
Böyle durumlarda kişinin bunlara eğitimliyse bunu rahatlıkla aşar. Eğitimli değilse ya da eğitimine rağmen motivasyonu kırılabilir böyle durumlarda. Bu insani bir durum. Eğer dünyada bir insan bir işi yapabildiyse, bir insan o tepeye çıktıysa sen de çıkabilirsin. Bir kere motivasyonun ilk bittiği yer beyindir. Eğer beynimizde bitirirsek beyin küsüyor. Beden beyni takip eder. Ruh beyni etkiler, beyin de bedeni etkiler. Bedenimizi harekete geçirmek için beynimizin ikna olması lazım. Beynimizin ikna olması için de ruh olarak dediğimiz, ruh programı dediğimiz ve böyle duygularımız, düşüncelerimiz ve inançlarımız, gerekçelerimiz, yani hayal dünyamızın beyni harekete geçirmesi gerekiyor. O bilinçtir. Beynimizi yönetme becerisidir motivasyon.
Altında.
Beynimiz vahşi bir at gibi. Vahşi atı iyi kullanırsan sizi hedefe götürür. Yanlış kullanırsan tepetakla ettirir.
Hı hı.
Yani beynimiz vahşi bir at gibi, ilk onu iyi eğitebilmemiz çok önemli burada.
Hı hı. Hı hı.
Eskide buna nefis terbiyesi demişler. Aslında nefis zaten Arapçada da psikolojinin karşılığı ilmi nefsiye diye geçiyor.
Hı hı.
Yani bu beynimizin temel özelliği aslında.